Emel Özkızıltaş, ayakkabı yüz elli lira, çanta üç yüz lira, eldiven yirmi lira, bileklik elli lira, elbise dört yüz lira, küpe on, on lira.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Zaman makinesiyle geçmişe gittim. Nurella'nın gençliğiyle konuşuyorum, değil mi? <laughs>
Ko- konuşuyor musunuz? Olmuş mu?
Vallahi vücut olarak gençliğim. <laughs>
Aynen, değil mi?
Ay.
Şöyle bir şey var. Şimdi arkadan yapılan yorumlara bir açıklık getirmek isterim. Bu elbisenin olması gereken hali triko zaten. Şu an çok moda.
Aynen.
Trikonun üzerine işlemeler, pırıltılar, inciler. Zaten bu orijinal değil bu elbise ama o taklit ettiği markanın aynısı da bu şekilde yapıyor. Cemaller.
Evet.
Ee, çok fazla moda ve çok yakışmış sana.
Ay teşekkür ederim.
Çok beğendim. Ben ayakkabılarını beğenmedim sadece.
Hmm. Hmm.
Çantan da güzel. Tabii ki oradaki o incilere bir gönderme yapmışsın. Gözlüklerini sevmedim, takma.
Tamam.
Belki Nur'da vardır sana uygun bir kedi gözlük falan. Onu verir sana sıra geldiğinde.
Aslında içeride var şöyle
Odada var.
Var değil mi?
çekik taşlı var Nuray.
Aynen.
İncecik kedi böyle.
Keşke ama böyle biraz daha vücudunu saran bir bedeni seçseydin daha iyi olurdu.
Hmm, Paris'ten geldi bu.
Ha, şık görünüyorsun, zarif.
Ay teşekkür, yine sekizsiz.
Ne ben?
Yine sekiz.
Ay, teşekkür ederim.
<laughs>
Saklıyorum o kart.
Sakla, çerçevelet.
Evet.
Tamam mı?
<laughs>
<laughs>
Ay Zeynube.
Ay Nurella.
Seni jiklete benzetiyorum. Hani hediye veren jikletler vardı çocukken. Böyle açarken heyecanlanırdım.
Hmm, bil-
Binde bir içinden iyi bir şey çıkardı.
Ay.
Anladın değil mi ne demek?
Anladım o cikletleri.
Hayır, ne demek istediğimi.
E, onu da he, anladım. Evet.
Anlamadı da neyse.
Eğlen.
<laughs>
<laughs>
Ay sen var ya. Hakikaten benim genç kızıma
Gibi,
Olmuş mu?
benziyor.
evet.
Aa, ben nerede çiçek?
Ay.
Hangisini takayım? Ben de bunu.
Ay beyazı vardı Nurellam. Yanınıza gelebilir miyim?
Ama bu kıyafetime beyaz olmaz.
Hı.
Küpelerine bordo güzel oldu ya.
Bordo.
Evet.
Bordo
Değil mi?
Aa.
tabii canım.
Bordo
Aynen.
Tabii canım.
yani. Ay kim dedi beyaz diye? Ben de onlara uydum, beyaz arıyorum.
Aa. <laughs>
O güzel.
Aa, aa. Sanki giyinirken size soruyorum ne takayım diye.
Süper.
Durdu, güzel durdu.
He?
Gözlükler geldi, tak bakalım.
Geldi.
E hadi tak.
Takıyorum. Evet.
Evet.
Bunlar değildi aslında. Neyse.
Ama bu da çok yakıştı yani.
Ama bunlar da tam oldu.
Bu, bu işte. Süper.
Ay inanmıyorum. Ee, Çok tatlısın. Ama dünkü halin geldi gözümün önüne.
Sizin dünkü... Ay. Of, teşekkür ederim.
Zıpla!
Ay. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Sanki Charleston yapıyor.
Her şey dans, renk.
<laughs> Evet.
Benim gibi bana çekmiş. Ay kız kardeşim. Ay benim bir kız kardeşim var yani.
Ay. Çok güzel.
Keşke hayır senin gibi olsaydı. Nasıl maskülen böyle oturur.
<chuckles>
Hiç, hiçbir şey yoktur. Al sana, taksana, yapsana. Hiç bana çekmemiş ya. Sen olsaydın.
Aa. Tam siz, yani sizin ruhum, evet.
Tam ne süslerdim seni.
<gasps> Uf.
Ay.
Bir daha dünyaya gelecek olursam inşallah Nurella'nın kız kardeşi.
Yok olma. Ben kardeşimden memnunum.
Aa, vallahi bir tane daha olamaz mı?
Ama. Ha evet evet olurdun.
<chuckles> Bir tane.
Evet evet.
Evet Emel'cim, çok tatlı geldin aslında.
Ay teşekkür ederim.
Hakikaten. Ee, fiyatlara bakıyorum, gayet uygun. Yani bu markanın taklit ve ucuz görünmemek için, yani parçalar bulmak için, iyi uygun parça bulmak için çok büyük bir e, başarılı. Sen de uygun parçaları yani pahalı görünüyorsun. Nasıl diyebilirim yani bu markanın çok taklit var, e, taklit var.
Teşekkür ederim.
Her yere satılıyor ama üzerindeki orijinal gibi görünüyor.
Hı hı.
Görünüyor. Sadece çantayı ne? Ee, küçük, onların küçük çanta, küçük boyut çantada bekliyordum sen de şu anda.
Hı.
Uzun e, şey sapa.
Hı.
Ya da küçük böyle el çantada olabilir.
Evet.
Kutu gibi. Ve kalın topuk ayakkabı. Stiletto olmadı bunun altında.
Tamam.
Ama bütün olarak çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
O Japon konsolos gayet mutlu olur seni görünce.
Ay. Aa, <chuckles> teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ olun.
Güle güle Gabriel.
Gidiyorum. <chuckles>